Taze balık, taze balık gel. Gel. Taze balık gel.
Anıl nasıl sevindim anlatamam.
Evet.
Kaç tane var?
Balık geldi 100 tane.
Yemin et.
Evet.
Şu atışını, şu atışını bir de parkurlarda yapsan çok iyi olacak.
Evet arkadaşlar.
Hadi Osman hemen.
Efsanesin ya.
Ha?
Nasıl canım istiyordu
Oldunuz mu? Herhalde
Ha?
balığı.
oldu.
Oh! O zaman şöyle yapalım. Ben şimdi balıkları orada yapıyorum. Volkan falan yiyecekmiş. Ben sana vereyim seninkileri.
Aha.
Sen burada istediğin zaman daha sonra veya şu an hiç mi yemeyeceğim?
Ben yemeyeceğim abi zaten. Yok.
Niye?
Yok, gerek yok ya, eyvallah abi, sağ olasın.
Ya gerek yok olur mu? Beraber şey yapıyoruz şu an, paylaşıyoruz, yapma.
Doğru ya. Yok abi, benim hakkımı sizin.
Ama bu göz hakkıdır, şeydir, ayıp ediyorsun ya.
Yok canım, göz hakkı falan şeyinde değilim yani. İsteyen yiyebilir benimkini.
Ya daha önce yedin.
Hepsini orada işte pişirelim.
Yok yok abi, sen ye, boş ver.
Hayır, daha önce yedin.
Tam sizin yemek istemiyorum ya.
Ama ben...